Sezer, Ayla, Mert ve Çağatay. Bakın MasterChef'e bu hafta bu dörtlüden hangi isim veda etti? MasterChef 2025 sezonu 9. olarak kapatarak ceket almaya hak kazanamayan isim kim? Yaptığı ufak bir hata bakın nasıl MasterChef kariyerini noktalandırdı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen en çok bu dörtlüden hangi ismin elenmesini isterdin? Sence kim gitmeliydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te gerçekten artık vedalar iyice duygusallaştı. Çünkü sadece 9 gün içerisinde MasterChef 2025 sezonu şampiyonunu bulacak. Ve her şeye bu kadar da yaklaşmışken açıkçası kim elenirse ona yazık olacak gibi görünüyor. Bu yüzden elemeler artık çok ama çok daha duygusal. Ve ona nazaran da yemekler gerçekten aşırı derecede zorlaştı. Şefler şu an onlara hem yaratıcılıkta hem de şef tabağında zorlayabilmek için ellerinden gelenin bile fazlasını yapıyorlar. Ve bu yüzden yarışmacılar hem elenmemek adına hem de verilen bu çok ama çok zorlu yemekleri düzgün bir şekilde yapabilmek adına o kadar çok uğraşıyorlar ki neredeyse bazıları baygınlık geçirecekti. Mert ve Ayla gerçekten bu durumdan aşırı derecede etkilendiler ve ikisi de ellerinin ayaklarının titremesini durduramadı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te maalesef ki bu hafta elenerek MasterChef hayalleri biten isim çok ufak yaptığı hatalar ve heyecanla yenik düşmesiyle birlikte Ayla oldu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Ayla bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi